Can't get no sleep.
What's up? Hello guys. Tamam beni görüyor buraya.
Ama amına koyayım.
Kanka biri benim sağımda. Popüler silahımı buldum yarla. Biri abi önümdeki daire sürdü. Aynen. Abının adını alsana. Adamı gördüm. Göttüğün yere bir. Oğlum beni arabayla alsana lan. O buraya gelmez ki. <laughs> Amına koydum oğlum. Amına adını alsana. Geldim kanka geldim. Kıçır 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 kıçır. Segay. Güzel oynayalım vardı ha. Kötü bu oyun bu arada birinci olabilir. Amına kodumun şötürümler. Oğlum çok orospu sözü girmiş oyunu bu arada. Onu fark ettim amına koyayım. İnanılmaz bir O H söz konusu. Bu dairelere girmemiş ha, burada uzaklaşsam biraz. E, görürsün. Gel iddia girelim mi? Ar Lan sen normalde seni vurmazdım da arkada çok orospu sözü var. Daha o yüzden bokana gittim. Üzülme tamam mı? Mentalle kırma. Sen beni ghostlamaya devam et. Sen böyle gel yanıma araba götür sonu. Senin görevin bu. Herkesin kendinize bir görevi var. <laughs> Çok enteresan bir şey oldu biliyor musun? E T diyebilir miyiz? Bu, bu, bu araba sayılmaz ha. Ha araba da... <laughs> Oğlum bu çok zor bir şey bu arada. Hayır kuralların <laughs> içinde motor değil de araba da vardı. Hayır oğlum çok zor bir şey oldu ya. Araba düştü üstüme amına. <laughs> Ne bir siktir baş yapmanım ya. Hayır oğlum sayıza yere say güzel eğlenceli geldi. On numara. Oo inanılmaz iyi. Oo oyunda boş. Ghost Dog.
Ya biraderim ben sana bir şey diyeceğim. Sen dürüst ve delikanlı adamsın, doğru mu? Bak sana sorular soracağım, doğru ya da yanlıştı. Sen benim hayatımda gördüğüm en doğru adam değil misin? Doğru. Sen bu hayata şerefli onur yaşamak için gelmedin mi? Doğru. Ey yarram, o zaman şuraya baktığın zaman arabanın benim üstüme gelip vurmasıyla ben kendi kendime öldüm olarak sayılmaz mı? Doğru. E o zaman ne anlatıyor kanka? Ya rica ediyorum beyler. Heh. Rica. Allah rızası için yapmayın ya. Cuma kalmış burada bir gün ağlama. Ha hiç hakkım diye bir şey yok. Şu an ağlıyorsun. Bir zamana göster bakayım. Ne yapsan yarrağım? Kanka bu dediklerimiz siyasette ne alakası var? Ya M H P'li olun hı? <laughs> Hayır kanka sen beni pijama mı nereden görüyorsun? Oğlum ayağımı da kaldırmıyorum ki. Yani kanka cahille cahil olacaksın. Bir cahille tartışmak demek susmak demek bak. Sussan sadece, başka bir şey yok. O cahil için sadece susacaksın amına. Kanka iki hakkım kalmadı. Haydi bismillah. Oğlum ben nasıl öldüm anlamadım ki. Oğlum ben direkt kuyun attım, sinirlendim amına araba üstüme gelirken gördüm zaten de. Haydi. <clears throat> Oh. Sikiş. Ya ananı sikim ya. Sandbox kapalı. Niye kapalı bu? Vay ananı sikim. Demin çalışıyordu ha. Aa, sistem maskara yaptım ya. Ha ağlayan kadın bile bir atarsa kapatırım vardı. Manyak mısın oğlum ya? Adam da televizyon izliyor yayını. Aşağı yakını göstermem. İhtimali bile yok amına. Kanka ben iptal edemiyorum ki. Bilet sisteminde de değişik bir şey var. Mesela o ağlayan karı emotunu banlıyorsun ya, adam gene yüklüyor oraya, onu atıyor. Sonra bir daha banlıyorsun onu, bir daha yüklüyor, bir daha atıyor. Değişik bir şey amına.
Şimdi ee, bu ses kaydı annesinden buna yollandığı için telif falan demiyor bu. Annesinin çünkü orijinal sesi. Çocuk atmak istiyor, anladın mı? Yani benim annem diyor. Dedim orospu çocuğum gittim ne yaptım dedim can aldım. Kanka silah yok ama. Hehe minik tırtılı. Amına kodumu domuzu. Kankam dur dur. Sen ne yap biliyor musun? İlerilere geç şimdi buradan kaybol. İleri tarafa git. Bana böyle bana bakma amına koyayım. Lan bebe. Lan dur dur sen al bekle. Ha parçaya sana. Ama seni aç. Oğlum müziği aç. Oğlum bunlar sesleri mi gelmiyor? Oğlum benim sesim sana geliyor mu? Ban mı yedik lan? Gene ban yedik. Size bir sıra vereyim. Kanduşa yirmi İslam'dan izlerken yakaladım. Hemen baya nasıl? <laughs> Ya Güney abla. <laughs> Sen ne anlatıyorsun ya? Gözünü seveyim. Biri benim arkamda. Ulan bu çocuk gelsin benim yanıma. Ananın ama. Oğlum demin arkamdaydı ya. Onlar nereye gitti? Ya ananı gördüm, ananı gördüm. Bu ne oğlum? Oğlum Justin vardı da benim mi haberim yok amına. Kanka siz şaka mısınız ya?
Lan benim ayıyım, benim sesim geliyor mu? Kanka ses.
Selamünaleyküm.
Aa geliyormuş, harika.
Peki.
Çok güzel.
Götünü sikeyim İslam abi.
<laughs> Ya eyvallah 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 eyvallah.
Sikeyim senin amına.
Ağlayın oğlum. Siz var ağlayın da iyi güzel oluyor.
Özel on beş piç.
Aynen. Ne olur evin içine bağıramıyorsun galiba. Mikrofona sokmuşsun ağzını. Ya anneme küfür oluyor olabilir. Onların karaktersizliği. Ben ona annelerine küfür etmedim. Ben nereme nereye ses bana yerine sende bir sorun var bu arada. Lan senin bir tane müzik atıyorsun ya, onun adını onu yayınlatsam ya çok güzel vardı. Yelek lazım olabilir, benzer olabilir kanka. <laughs> Sen demeseydin var hiç anlamayacaktım. Harbi yeleğim yok benim amına. Abi önündeki bloklara gireceğim dur. O daireli nerede abi bura? Yo burası değil ki. Kaldı solda amına. Oyuna kaldı elli altı kişi güzel. Dairelere girmemiş. Çok güzel. Nice. Very nice. Kanka sana bir şey diyeyim. Orospu sözü gibi oynayayım mı? Ama o sarı mermiyi alıp aslında yani V S S ile short time yapabilirim ha. Ama biraz riskli olur. Aslında risk alacağım ya. Yok ya. Ya da şu salağı ben bir vurayım. Halledeceğim de düşüneceğim biraz. Z mi attı? Yo. Beşir abin azmış mı? Vallahi kanka azım almama, azmaması beni ilgilendirmiyor. Yani Google'a yazabilir. Orada ihtiyacını karşılayabilir. Yani bunu gidip benim chatime yazıyor böyle orospu sözü. Herhalde onların evde internetlerin bir şey yok. Bunların ev mağara olduğu için onu evde çıkartamıyoruz. Ha bunları attım. Tamam. Map'ı niye atsam ama <laughs> zaten açıkta.
Yok ya. Ya da go amına. Oğlum siz niye sette birbirinizi banlıyorsunuz, ben onu anlamadım. Ama banlayın ama hoşuma gidiyor. Bu arada lan start. Lan yarram. Günde bir tane banlama hakkım var. Amcık amına yere de puanı sok. Amına koyayım suratını siktiğim. Değil mi? Seni zaten sevmiyorum amına koyayım, yapma bunu. Bana ne amına sana bana sana ya. beş dakika valla ben kullandım amına. Buna kodumun oğlu. Sen bir ara İstanbul'a gelince yanıma uğrasana. Seni çekişleyicine çakayım çivici amına. Ama niye malca bu dalanıyor ben anlamadım amına. Lan bebe bir dursana ama mikrofon çalışıyor mu? Dur dur. Oğlum dur lan, vursam vururum da. Mi misal mı sende? Yok galiba. Hakan! Lan dur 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 dur. Ay parçaya bak be sen adam gibi adamsın. Helal iyisin iyisin. O normale vurmazdım ha. Parçaya aç aç. Onu niye kapattın şu an bunu, bunu numara? Güzel. Mermi aldılar mı? Mermi yere şöyle şey. Anan mı oğlum? Oradan beni nasıl vuracaksın ya? Ya anam almış öyle olsa var mı? Ha niye zorluyor ben onu anlamadım. Ya onu siktim hanım şimdi dur. Baba onu siktim. Mutfağını siktim onu. Nerede o amına kodumun sözü? Ne oldu? Ne oldu? Ha, vurdun ne oldu amına koyayım? Vurdun ne oldu? E ne oldu şimdi? Ha? Amına kodumun çocuğu. Biri de solda amına. Oğlum ölmüyor ki adam. Yemin ederim adam ölmüyor amına. Mermi de bitti. <laughs> Ha burada biri var bu arada. Galiba öldü. Adı neydi lan? Kürt mü? Kürt Ali. <laughs> Oğlum kadar Kürt amına koyayım. Ha bunu mazotu keşke arabayı değiştireydim. Nasıl drop atsam ki mermi yok ki. Kanka. Lan bir şey diyeceğim, dur dur. Lan dur dur bir şey diyeceğim, vurmayacağım vurmayacağım, mermim yok. Kanka mermim yok, mermim. Lan oğlum mouse'un sesi geliyor. Lan heyecanlanmadı, gel gel. Lan vurmayacağım. Kahverengi kutu mermi var mı senin? Kahverengi. Bana mermi lazım, var mı senin? Tamam. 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 Ha ha. Tamam bekle. Ha bu. Oo, oo, dur dur lan yavaş dur. Tamam bekle. Dur dur bekle, dur dur bekle.
Verdim İslam abi.
Mermimi değiştireyim bir saniye. Tamam. Batu sen var adamı dibisin oğlum. Senin sayende birinci olacağım izle. Üç.
Rizeliyim İslam abi ben de.
Ne?
Rizeliyim Rize.
Ne?
Rizeliyim Rizeli.
E, oo, aman abi bir tane neresine kanka?
O merkez merkez merkez.
Neresi? Merkez. Oo. Lan sete gel, bizim Rizeli'yle tanış, seni de alalım. Üç, üç kişi olduk. Sayımız gitgide artıyor, anladın mı? Sete yaz bizim Rizeli bul.
Siz nasıl geleceğim? Nasıl geleceğim?
Lan sete git ben Rize'de yaz. Sete git ben Rizeli yaz, tamam mı? Bizim şey. Bizim Rizeli seni bulacak.
Tamam tamam.
Güzel, üç kişi olduk. Sayım, la sen değil yaram adam yazacak amına koyayım. Kanka sen yaz bizi amına koyayım. Kanka sen ne yapıyorsun? E oğlum bu da Rizeli. Enes. Kankam. Oğlum bir dur lan. <laughs> Allah. Lan dur dur dur. Bir şey diyeceğim. Kahverengi kutu benim var mı sende kahverengi kutu benim? Oğlum amına kodumun sözünü bizden biri başka biri vurdu. Ananı sikeyim.
Abi niye koruyamadın amına koyayım ya.
Ya ben ne bileyim galiba öldüm. Üç tencere de olsasana.
üç, iki, bir.
E, tamam. Tamam. Tamam.
Tamam.
Tamam. Is Amran. Kendine dikkat et. Arkamdan bir adam daha geldi. Oğlum hanım nerede ateş etti ki? O sözü ben göremedim ya. Herhalde büyük ihtimal dairenin içindeydi. Aa yanımdaymış. Neyse yapacak bir şey yok enti. Ha bu daire dolu. Gördüm onu. Yo. Oğlum bu daireye girmemiş ki.
Şşş. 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 Oğlum bu daire dolu ya. Dolu dolu. Anam ya benim üstüm ya da benim altınlı. Tamam mı? Yani yüzde yüz yani yüzde yüz garanti. Ama şu amına kodum yeşil kutu mermileri bir türlü harcayamıyorum ya. Ama Demir abi önümde adam gördüm ha. Smoke'yu aldım. Yukarı çıksam mı bilemiyorum ki. Güzel. Temiz. O ne oğlum? Ananın amına. Ma öyle oğlum bu orospu sözü. Ananın amı ya. Aa, gel oraya, gel oraya. Aynen, aynen. Ha aynen. Amına kodum iyi dedi pişleri sizi. Aynen. Oğlum oradan mı anam ciddi headshot vurdu ha. Bak, bak sana yanasız bir şey diyeyim mi? Ha ileride dairede adam gördüm ha tam burada. Anam o büyük ihtimal tuvalete girmiş olabilir ha. Lan yarrak bizden amına. Herkes de bizden amına he. Kimi sonra sorsa herkes bizden amına. <laughs> Nice. Amına koyayım sonunda ya. Tamam. Şimdi ilerideki yeşil kutuları alacağım. Aa, çok güzel oldu. Adam güzel. Niye bağırıyor ya? Burası köy mü amına? La bu bizim Rizeli amına. Dur lan vurayım mı? La vurmayacağım sen haydi git. Vursan siksem sikerdim ona. Onu daldan dala koyardım onu amına. <laughs> Kaan şimdi yeşil kutu yok ha. Oğlum hangi silahı alırsan oğlum benim yok amına. Ama mermileri ben nereye attım ki ya?
Oğlum yanıma gelme. Ben yanıma gelme delerim seni ha. Yanıma gelme.
Abi sen geri zekalı mısın yoksa R P mi yapıyorsun?
Nasıl, niye? <laughs>
Abi korna çalıyorum ben. Bana niye sıkıyorsun? Arabam takla attı amına.
Oğlum sesin nasıl geldi biliyor musun? Afgan gibi geliyor. Amına koyayım ne onu böyle?
Ama o, o, oraya oraya bir ufak bağırmış olabilir. Ben gidiyorum abi, hadi Allah'a emanet.
Ya oğlum o. Tamam hadi görüşürüz lan.
Abi bu arada bir şey diyeceğim.
Ha.
Bir şey diyeceğim. Abi iki yüz elli kahvem olsun saklama, beni tanımıyorsun.
Ya siktir sen iki yüz elli kabin sen beni siksinler amına koyayım.
Abi oradaki bütün puanlar benim amına koyayım. Ben gidiyorum, hadi Allah'a emanet.
Hadi vay. Benim buradan çıkmam lazım. Benim arabam var mı ya? Ben buraya arabayla mı geldim? Ben buraya arabayla geldim. Oğlum bu benim arabayı almaz değil mi? <laughs> Sıkar buna. Yayın izliyor. Zam gibi izliyor yayını amına. Sağdan soldan canı yok. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Mazot yok. Ha bu smoke'u ayarla. Sol taraftan ilerleyin yok. Ama adamlar. Bizim abi salak sağda. Oğlum yağmur sesini duydun mu? Ne alaka? Aa! Onu ilk defa duydum ha. Adam beni tam önümde. Vallahi önümde. Ya aldım ya aldım. Mid offline. Adamı gördüm. Biri sağ. Adam biri sağ. Oğlum biri demin önümdeydi ha. Adamın biri sağ. Biri de geliyor buraya. Adamı gördüm. Boom! La kafa yazmayayım ya. Yapma amına kafandaydı. O da göstermez bu arada. Benzon mermi Jedo. Ananı gördün mü kanka? Ananı anasını amına ciddi canım.
İslam bu senin araba mı kardeşim?
Sen bir Reja. Ailemiz hoş geldin kardeşim, welcome. Saylan. Ya oğlum bir siktir git da.
Yalanı yere benim atsam. Yat yere. Büyük ihtimal kafama bomba atsak, tamam mı? Ama bomba bana şey gelmeyecek, ihtimal yok. Bir de bunu önüne smoke atsam. Amına koyayım bir şefisi de. Tamam. E, sorun yok. Sorun yok. Adama vurdu. Bu ne oğlum, bu ayımlar ne ya? Bu ayımlar ne ya? Oğlum bu nasıl ya?